İşte burada çalışan arkadaşlarımız burada vergiyle ilgili Ocak ayında aldığımızı biz geçmişe yüzde yirmi yediye Aralık'ta giriyorduk. Şimdi biz Nisan ayının sonunda yüzde yirmi yediye giriyoruz. Esas ana problem ne sözleşme yap ne asgari ücret yap. Vergiyle ilgili bir düzenleme gerekiyor. Sabitleme gerekiyor. Daha önemlisi işte asgari ücret kırk senedir senede bir kere yapıyorduk. Şimdi iki senedir senede iki kere yapıyoruz. Sebebi de şu, işte ülkedeki enflasyon bu Covid'den sonra yani bir Temmuz ayında yapıyoruz, bir Aralık ayında yapıyoruz. Zaman zaman ben ifade ediyorum, işte bu sene geçmişte kanun gereği temsil noktası Türk-İş'te. İşte orada bizim sendikalarımız oluyor. İşte bizim İlhami aşağı yukarı on senede asgari ücretin resmi üyesiydi. Dedi ki bu sene o masada işçi olacak. O masanın tamamı dördü de işçi olacak. Yani sendikacı olmayacak orada. Onlar bu parayla ilgili nasıl geçinemedi, geçinemediklerini anlatacaklar. Sonunda komisyonu tespit edeceğiz arkadaşlarımızla beraber. Yani onlar da yani benim anlatmam yahut İlhami'nin anlatması, sendikacının anlatması olmuyor. Bir yaşayan anlatsın. Yaşayan bizzat orada oturacak, kendi konumunu anlatacak. O masada kadın da olacak, erkek de olacak işçi. Yani onlar kendi konumlarını anlatacaklar. Onun için asgari ücret lafı çıktığı zaman maalesef bizim ülkemizde ete, süte, kiraya, her yere zam geliyor. Şimdi şu anda asgari ücreti evet desen, imzalasan Şubat'ın birinde alacak asgari ücret maaşı. Ne var Şubat'ın birinde aşağı yukarı iki buçuk ay zaman var. Yani o zamana kadar yani konuşmanın hiçbir anlamı yok. Zamanında konuşmak lazım. Bizden zaman zaman soruyorlar ne isteyeceksin? Masada oturanlar isteyecekler. Yani durumlarını anlatacaklar, konumlarını anlatacaklar. Bu sene böyle bir düzenleme yapacağız nasip olursa. Bir o kadar önemli bir konu, sorun taşeronla ilgili ülkeyi yönetenler işte bundan beş sene evvel altı yüz doksan altı ile ilgili yedi yüz bine yakın arkadaşımız kadroya geçti. İşte seçimden evvel iktidarı, muhalefeti herkes söz verdi. Televizyonlar çıktı, dediler ki biz bu taşeron meselesini çözeceğiz. Çünkü kitlerde girmeyenler var. Bunun rakamı da yetmiş yetmiş beş bin civarında. Bununla ilgili işte seçimden epey bir zaman oldu. Şimdi taşeron lafını kimse konuşmuyor. Biz konuşuyoruz. Televizyonlarda, gazetelerde, miting alanlarında bütün partiler söz verdi. İktidar Partisi başta olmak üzere. Dediler ki taşeron meselesini çözeceğiz. Ama maalesef bununla ilgili bugüne kadar müsbet bir cevap almadık. Bunda var, her yerde var. İşte adam asfalt döküyor. İşte bir tanesi kamu işçisi, işte bir tanesi taşeron işçisi, yüzde yetmişten veriliyor. Araba müteahhitin, asfalt müteahhitin, boya müteahhitin, işçi müteahhitin.
Aynı yerde çalışıyoruz, aynı işi yapıyoruz. Biri yemek yiyor, biri yemiyor, biri ikramiye alıyor, biri almıyor. Birinin sosyal hakkı var, birinin yok. Yani burada huzur bulmak, orada iş barışını sağlamak mümkün değil. Yani bu bizim en önemli sorunlarımızdan bir tanesi bu saydıklarım. Yani vergi, taşeron, işte önümüzdeki günlerde de asgari ücret sorunlarımız bu. Ama ondan evvel bu Anayasa Mahkemesi'nden Soma ile ilgili müsbet bir karar bekliyorum bir an evvel. Özelleştirme ve taşeron bu ülkeyi hiçbir şey getirmez ortada. Taşeron maşeron olmaz. Ya işçi olur ya memur olur. Hani özelleşme ne özelleşme? İşte burada kamunun işçisi burada. Bu bölge madenlerle ayakta kalıyor. Emeklisidir çalışan. Zannediyorum Sayın Başkan da burada. Bu Soma'ya baktığın zaman Soma'nın dörtte üçü işçi diye düşünüyorum. Evet. Ha, ha, dörtte üçü işçi diye düşünüyorum. Yani bu madenler yoksa, işçi yoksa, enerji yoksa Soma yok. Onun için burada yok dört B'dir, yok dört C'dir, yok dört Z'dir, hiç gerek yok. İşçi olsun, memur olsun. Böyle hayatı devam ettirmek lazım. Bak taşeron ülkenin bela, nasıl başına bela oldu. Yani taşeron nedir? Taşerona devlete maliyeti neyse aynısını bizim işçilere versinler. Biz onun altına imza atarız. Bizim için problem yok. Yani öz, özel sektör işte taşeron ne maliyeti varsa işçinin hiçbir problem yok bizim için. Evet arkadaşlar.